Atık yağların toplanmasıyla birlikte bunun endüstriyel ortamlarda ileri teknolojiler kullanılarak tekrar baz yağa döndürülmesi fikri iki bin sekizli yıllara gidiyor. Onu takip eden süreçte Tayraş'ın kurucuları, ortakları sürekli bu konuyu takip ediyorlar ve yurt dışında teknoloji seçimi üzerine işbirliklerini başlatıyorlar. iki bin on bir yılında Tayraş şirketi kuruluyor. iki bin on dört yılında teknoloji seçimi açısından işte toplanan yağlar dünyadaki gelişmiş rafinerilere, baz yağı üreten rafinerilere atık yağlardan gönderiliyor. Teknoloji seçimi başlıyor. iki bin on sekizde ilk rafinerinin kurulduğu Osmaneli Bilecik'teki yerde temel atılıyor, inşaat başlıyor. iki bin yirmi bir yılında da rafinerinin inşaatı ve kurulumu tamamlanarak bu yılın başından itibaren de üretime geçiyoruz. Böyle uzunca bir yolculuğu var. Tesisimiz birçok konuda Türkiye'de ilk, hatta dünyada az örnekleri olan bir tesis. yüz altı bin metrekareye kurulu bir arazisi var. Bunun yarısını, kabaca aşağı yukarı yarısına şu anda rafineri yatırımı gerçekleştirilmiş durumda. altmış bin ton atık yağ işleme kapasitesi var. kırk beş bin ton baz yağ üretme yeteneği var.
Piyasadan toplanan atık madeni yağlar tesise kabulünden önce on yedi bin yirmi beş akreditasyonuna sahip laboratuvarımızda analiz ediliyor. Kalite kontrolden geçen yağların tesise kabulü yapılıyor. Devamında proses olarak distilasyon ve hidroişlem proseslerine sahibiz. Distilasyon prosesinde atık madeni yağların fiziksel ayrımı gerçekleşiyor ve dip ürün olarak T-Flex markası adı altında asfalt bakiye elde ediyoruz ve orta ürün olarak distilatları elde ediyoruz. Bu orta ürünler devamında hidroişlem prosesinde e, girdi oluyor. Hidroişlem prosesinde hidrojenle yüksek sıcaklık ve basınçta muamele edilen beslememizden yüksek kalitede, grup iki, grup iki plus kalitesinde, düşük uçuculuğa sahip, düşük miktarda kükürt içeren, yüksek viskozite indeksine sahip baz yağlar elde ediliyor. Tayraş bu yönüyle e, yenilikçi bir firma.
Geçmiş dönemde atık olarak gördüğümüz birçok şeyi artık ülkeler, toplumlar yeniden kazanmak, yeniden hayata katmak zorundalar. Dolayısıyla Tayraş'ın yaptığı iş aslında bu sürdürülebilirliğin tam temel, gerçekçi, endüstriyel, ileri teknoloji bir uygulamasıdır. Bu açıdan baktığımız zaman sürdürülebilirlik aslında Tayraş'ın yaptığı işin tam ve tam anlamıyla bir tanımıdır.
altmış bin ton atık yağı, kırk beş bin ton baz yağı dönüştürmenin ülkeye çevre açısından da ekonomi açısından da müthiş bir katkısı var. Katkılardan bir tanesi zaten ithal ettiğiniz bir ham maddeyi kendi kaynaklarınızdan değerlendirerek yaptığınız için bir ciddi bir ekonomik katkıdır. İkincisi ise bu atık yağlar ne yazık ki doğru şartlarda kullanılmıyor, akaryakıta katılıyor veya işte yakılıyor vesaire gibi. Hem çevre zararı var, yani bunu belki çevre zararını rakamlandırmak kolay değil ama parasal karşılığı açısından da vergi kaybıdır. Bunların ikisini birleştirdiğimiz zaman tek başına Tayraş'ın ülkeye ekonomik doğrudan ve dolaylı katkısı yıllık seksen milyon dolar. O yüzden hani rakamlarla da yani bu yıl itibariyle Tayraş kendisini ve faaliyetini ülkeye fayda olarak, sürdürülebilirlik olarak, topluma fayda olarak bir teknoloji kazancı olarak ülkeye döndürebilmiştir. Tayraş'ın kısa vadeli hedefleri tabii ki toplama sistemini, tam kapasite üretimini ve kalitesini sürekli kıldığı üretim ortamını devamlılığını sağlamaktır ki burada hani altı aylık kısa bir süre içerisinde büyük bir başarı sağlanmıştır. Orta vadede yani zaten şu anda aşağı yukarı bunu göstermiş durumdadır. Dünyanın bu işi en iyi yapan, teknolojiyi en iyi uygulayan e, kurumsal işletmelerinin listenin başına geçme hedefi vardır. Türkiye'yi buraya taşımak istiyoruz. Uzun vadeli hedefleri, yeni yatırım alanlarına girebiliriz. Başka ülkelerde, başka coğrafyalarda bu teknolojiyi geliştirdiğimiz, sunduğumuz, değer kattığımız projelerin içerisine e, gireriz. Yani özellikle atık yağ, madeni yağ üretiminin ham maddesi konularda e, Tayraş'ın hedefi dünya lideri olmaktır.